Bir İngiliz, bir Fransız ve bir Rus oturmuşlar masaya. Ellerine bir harita almışlar ve kafalarına göre sınırları yeniden çizmeye başlamışlar. Tam bu sırada bizim Temel dalmış içeriye demeyeceğim çünkü maalesef fıkra anlatmıyorum. Masada ne Temel var, ne Dursun, ne Ahmet, ne de Mehmet. Bu masa ve masanın başında oturanlar metaforu videonun gövdesini oluşturacak ama bölümün hemen başında sizden bir şey düşünmenizi istiyorum. Hiç uzatmadan soruyorum. Biz bir Orta Doğu ülkesi miyiz? Haritalardan bağımsız bir soru bu. Sorunun cevabına ilerleyen kısımlarda geleceğiz. Masa. Kartların sürekli yeniden dağıtıldığı, günümüzde kartlar yerine yuvaların, hayatların, özgürlüklerin dağıtılıp yıkıldığı coğrafya. Haritanın burasından bakarsanız Orta Doğu. Burasından baktığınızdaysa kavganın göbeği, dünyanın merkezi. Bir dünya düzeni kurmak, egemen güç olmak ya da en basitinden gündemi takip etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız Orta Doğu'da olacak. Hemen şimdi küresel çapta en önde gelen haber kaynaklarının sitelerine girin. Göreceğiniz haberlerin %80'i bu coğrafya hakkındadır. Şimdiye kadar söylediklerim sıradan bir dünya vatandaşı olarak herkesin tespit edebileceği şeyler. Videonun hemen başında fıkra sandığınız masaysa sıradan olmayan dünya vatandaşlarının gerçek bir sahnesiydi. Sykes Picot Anlaşması. Herkesin bildiği çok gizli anlaşma. Tabii ki koca bir coğrafyayı tek bir anlaşma üzerinden okumak yanlış olacaktır. Bu yüzden tarih akışındaki çok kritik anlaşmalara, görüşmelere dokunacağız. Sizlerin desteği ve teveccühüyle 2 milyon aboneye çok yaklaşan GZT YouTube kanalındasınız. Propagandaya hoş geldiniz. Öncelikle belirtmekte fayda var ki Orta Doğu coğrafyası insanlık tarihi kadar eski ve canlı bir coğrafya. Bölge üzerinde yapılan bütün planları konuşmaya kalksak günlerimizi alır. Ben bu video için günümüzde etkisini en çok hissettiğimiz anlaşmaları, gizli görüşmeleri seçmeye gayret ettim. Dolayısıyla odaklanacağımız tarih kesiti Birinci Dünya Savaşı esnası ve sonrasına tekabül edecek. Gelin öncelikle savaş öncesinde dünya haritası nasıl görünüyormuş ona bakalım. Daha az bölünmüş ve kimin ne olduğu daha çok belli değil mi? Osmanlı, İran, İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar ve parça parça Arap Emirlikleri. Tabii yukarıdan baskı yapan Ruslar da oyunun içinde. Bu haritaya özellikle dikkat çekmek istedim çünkü şimdi anlaşmalar üzerinden yapılan stratejik hamlelerle kimin nerede var olmak istediğini kafamızda daha kolay canlandırmış olacağız. 1915-1916 Şerif Hüseyin, Henry McMahon anlaşmaları. Hüseyin McMahon anlaşmaları aslında bir çeşit gizli diplomatik mektuplaşmalar. Bu yazışmalar Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere'nin Osmanlı İmparatorluğu'na karşı bir Arap isyanını teşvik etmek amacıyla Hicaz Şerifi Hüseyin bin Ali ile İngiltere adına Mısır Yüksek Komiseri Sir Henry McMahon arasında gerçekleşmiştir. İngiltere Osmanlı'ya karşı savaştığı sırada Arap desteğini kazanmak için Hüseyin'e geniş bir Arap devleti sözü vermiş. Yazışmaların özü Hüseyin'in Osmanlı'ya karşı bir isyan başlatması karşılığında İngiltere'nin savaş sonrasında Arap bağımsızlığını tanıyacağına dairdi. Hüseyin, Arap dünyasının büyük bir kısmı üzerinde kendi egemenliğini kurmak istiyordu ve İngilizlerin bu konuda verdiği söze güveniyordu. Ancak bu vaatler oldukça belirsiz ve muğlak kalmıştı. Şerif Hüseyin yazışmalarda İngiltere'nin vaat ettiği sınırların Arapların yaşadığı tüm toprakları kapsayacağını düşünmüştü ancak İngilizler bu sınırların tam olarak neyi kapsadığını netleştirmemişlerdi. İlerleyen dakikalarda paylaşacağım Sykes-Picot Anlaşması ve Balfour Deklarasyonu gibi İngilizlerin başka ülkelerle yaptığı anlaşmalar Arapların bağımsızlık beklentilerini boşa çıkardı. Sykes-Picot, Arap topraklarının Fransa ve İngiltere arasında paylaşılmasını öngörüyor. Balfour Deklarasyonu ise Filistin'de bir Yahudi devleti kurulmasını destekliyordu. Bu durum Arap dünyasında büyük bir hayal kırıklığı ve kızgınlık yarattı. Sonuç olarak bu mektuplaşmalar Arap milliyetçiliğinin uyanmasına ve Batı'nın Orta Doğu üzerindeki etkisinin uzun vadede sorgulanmasına neden oldu. Osmanlı'nın tayin ettiği bir yöneticiyle anlaşarak sınır bütünlüğünü bozmak istemişlerdi bu anlaşmayla. Anlaşma gerçekleşmedi ama milliyetçi damarın fitili ateşlenmiş oldu. Bu yazışmaları geçersiz kılan gizli anlaşma. 1916 Sykes-Picot. Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere ve Fransa arasında Osmanlı İmparatorluğu'nun Orta Doğu'daki topraklarının paylaşılmasını öngören gizli bir anlaşmadır. İngiliz diplomat Sir Mark Sykes'la Fransız diplomat François Georges Picot tarafından imzalanan bu anlaşma 16 Mayıs 1916'da yürürlüğe girdi ve bölgedeki siyasi sınırların belirlenmesinde önemli bir rol oynadı. Anlaşmaya göre Osmanlı sonrası bölgenin kuzey ve batısındaki topraklar, yani bugünkü Suriye ve Lübnan Fransa'ya bırakılacak, İngiltere ise Irak, Ürdün ve Filistin'i alacaktı. Bu anlaşmanın en dikkat çekici yanı Filistin'in uluslararası bir yönetim altında bırakılmasını öngörmesiydi. Ancak bu madde uygulanmadı ve bölge İngiliz mandasına geçti. Araplar daha önceki Hüseyin McMahon anlaşmalarıyla İngiltere'den bağımsızlık vaadi almışken bu anlaşmanın gizlice imzalanması batılı güçlerin bölgeyi sömürgeci çıkarları doğrultusunda paylaştığını gösterdi ve Araplar arasında büyük bir hayal kırıklığına neden oldu. Sykes-Picot Anlaşması Orta Doğu'daki sınırları yapay bir şekilde belirleyerek etnik ve dini grupları dikkate almadan bölgeyi böldü. Bu sınırlar günümüzdeki birçok çatışmanın ve bölgesel sorunun temelini attı. Birçok millet tarafından bu anlaşma Batı'nın Orta Doğu'daki emperyalist politikalarının bir simgesi olarak görülür ve modern jeopolitik meselelerin kaynağı olarak değerlendirilir. Bir sene sonrası Balfour Deklarasyonu 1917. 2 Kasım 1917'de Birleşik Krallık Dışişleri Bakanı Arthur Balfour tarafından Siyonist harekete Filistin'de bir Yahudi devleti kurulması için verilen resmi destek diyebiliriz. Bu deklarasyon Birleşik Krallık hükümetinin Filistin'de Yahudi halkı için bir ulusal yurt kurulmasını desteklediğini ifade ederken aynı zamanda Filistin'deki mevcut Arap halkının haklarının korunacağına dair bir güvence de vermekteydi. Ancak bu ikili vaat ilerleyen yıllarda bölgede büyük bir çatışmanın temelini oluşturdu. Balfour Deklarasyonu'nun yayınlanması Siyonist hareket için büyük bir zaferdi ve Yahudi halkının Filistin'de bir devlet kurma girişimlerinin temelini attı. Deklarasyonun ardından İngiltere 1920'de Filistin üzerinde manda yönetimini devraldı. Yahudi göçü hız kazandı ve bu durum Filistin'deki Araplarla Yahudiler arasındaki gerilimi artırdı. 1948 yılında İsrail Devleti'nin kurulması Balfour Deklarasyonu'nun uzun vadeli sonuçları olarak görülebilir. Ancak bu belge Batı'nın Filistin topraklarını Yahudi göçünü açarak Müslüman haklarını ihlal ettiğinin bir simgesi olarak değerlendirildi ve İsrail-Filistin çatışmasının kökenine katkıda bulundu. Artık Birinci Dünya Savaşı sonrasındaki anlaşmalara geçiyoruz. Savaş bitti. Şimdi sırada pastanın nasıl paylaşılacağı var. 1920 San Remo Konferansı. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Osmanlı İmparatorluğu'nun Orta Doğu'daki topraklarının İtilaf Devletleri arasında nasıl paylaştırılacağını belirlemek amacıyla düzenlenen bir toplantı. Nisan 1920'de İtalya'nın San Remo kentinde gerçekleştirilen bu konferans, Orta Doğu'nun siyasi sınırlarının büyük ölçüde şekillendirilmesinde etkili olmuş. Konferans sonucunda Filistin ve Irak İngiliz mandasına, Suriye ve Lübnan ise Fransız mandasına bırakıldı. Bu durum İngiltere ve Fransa'nın bölgedeki petrol kaynaklarını ve stratejik bölgeleri kontrol etmelerini sağladı. Filistin'de bir Yahudi devleti kurulması yönünde de adımlar atıldı. Bu da ilerleyen yıllarda İsrail'in kurulmasına zemin hazırladı. San Remo Konferansı, Orta Doğu'daki etnik ve dini grupları dikkate almadan çizilen sınırların kaynağı olarak görülür. Bölgedeki pek çok çatışmanın temelinde bu konferansın sonuçları yatar. San Remo, batılı güçlerin bölgeyi kendi çıkarları doğrultusunda şekillendirdiği bir dönüm noktası olarak değerlendirilir. 4 ay sonrası 1920 Sevr Antlaşması. Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı sonrası galip devletler tarafından bölünmesini öngören bir barış antlaşması. 10 Ağustos 1920'de imzalanan bu anlaşma Osmanlı topraklarının geniş ölçüde itilaf devletleri arasında paylaşılmasını düzenledi. Anlaşmaya göre Batı Anadolu Yunanistan'a, Doğu Anadolu ise Ermenistan'a toprak verecekti. İstanbul ve Boğazlar bölgesi ise uluslararası bir yönetime devredilecekti. Osmanlı ordusu küçültülmüş, deniz kuvvetleri neredeyse tamamen ortadan kaldırılmış ve savaş tazminatları öngörülmüştü. Türk milleti Kurtuluş Savaşı vererek Sevr'in hükümlerini reddetti ve bu savaş sonucunda imzalanan Lozan Antlaşması'yla Sevr hükümleri geçersiz kılındı. Sevr, Osmanlı'nın çöküşünü resmileştirirken modern Türkiye Cumhuriyeti'nin doğuşunu hızlandıran bir dönemeç oldu. Türk tarihinde bir ihanet olarak görülür ve batılı güçlerin Türk milletini yok etmeye yönelik planlarının bir sembolü olarak kabul edilir.
Anlaşma uygulanmamış olsa da Osmanlı'nın parçalanma sürecinde önemli bir yer tutar ve Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesi açısından kritik bir öneme sahiptir. Lise yıllarınıza geri götürüp tarih dersi vermek değil amacım, çok az kaldı. Hep birlikte bir noktaya varacağız birazdan. Hepimiz aşinayız. 1923 Lozan Antlaşması. Kurtuluş Savaşı sonrasında Türkiye'nin bağımsızlığını ve sınırlarını uluslararası alanda tanıyan bir barış antlaşmasıdır. 24 Temmuz 1923'te İsviçre'nin Lozan kentinde imzalanan bu antlaşma, Sevr Antlaşması'nın hükümlerini geçersiz kılmış ve modern Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarını belirlemiş. Lozan Antlaşması ile Türkiye, Batı sınırlarını Yunanistan'la anlaşarak düzenlemiş, Ermenistan ve Kürdistan'ın kurulmasını engellemiş ve ayrıca Osmanlı döneminden kalan kapitülasyonlar kaldırılmış ve Türkiye ekonomik bağımsızlığını da ilan etmiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atan en önemli diplomatik anlaşmalardan biri olarak tarihe geçmiştir. Lozan sadece modern Türkiye sınırlarının değil, Orta Doğu ve Balkanlardaki birçok ülkenin de sınırlarının belirlenmesine katkıda bulunmuştur. Artık ele alacağımız son anlaşmaya geldik. Aslında anlaşmalar silsilesi desek daha doğru olur. Günümüze yakın bir tarih 1978 Camp David Anlaşmaları. Mısır'la İsrail arasında ABD Başkanı Jimmy Carter'ın arabuluculuğunda gerçekleşen barış görüşmeleri sonucunda imzalanan iki çerçeve anlaşmasıdır. 1978'de Camp David'de yapılan görüşmeler sonucunda Mısır Cumhurbaşkanı Enver Sedat'la İsrail Başbakanı Menachem Begin, İsrail ve Mısır arasında barış sağlanmasını öngören anlaşmalara imza attı. İlk anlaşma İsrail ile Mısır arasındaki barışın koşullarını belirlerken ikinci anlaşma Filistin sorununa dair genel bir çözüm önerisi sunmaktaydı. Anlaşmaların sonucunda Mısır, İsrail'i tanıyan ilk Arap ülkesi oldu ve 1967'de İsrail'in işgal ettiği Sina Yarımadası Mısır'a geri verildi. Bu bölgedeki barış süreci için önemli bir adım olarak değerlendirildi. Ancak Camp David anlaşmaları İslam dünyasında büyük tartışmalara yol açtı. Mısır, diğer Arap ülkeleri tarafından ihanetle suçlandı ve Arap Birliği'nden geçici olarak çıkarıldı. Filistinliler Camp David anlaşmalarının Filistin halkının haklarını göz ardı ettiğini savundu. 7 farklı anlaşmayı kronolojik olarak ele aldık. Bu derlemeyi yaparken onlarca farklı kaynaktan yararlandım ve kesinlikle yorum katmamaya çalıştım. Elbette Orta Doğu hakkında konuşulması gereken daha birçok dönüm noktası var ama bizim konuştuğumuz anlaşmalarda bir şey dikkatinizi çekti mi? İstisnasız hepsinin ortak hedefi Osmanlı Devleti'ydi. Hayır, bizi çok kıskanıyorlar konuşması yapmayacağım. Çünkü anlaşmalar hakkındaki bilgi notlarımı ABD Kongre Kütüphanesi, Wikimedia, İngiliz Müzesi Kütüphanesi ve Birleşik Krallık Ulusal Arşivleri gibi kaynaklardan beslenerek hazırlandım. Hepsinde geçen ortak kelime Osmanlı İmparatorluğu'ydu. Size videonun başında bir soru sormuştum. Biz bir Orta Doğu ülkesi miyiz? Nasıl hissettiğimizin bir noktada önemi yok aslında. Onlar bizi böyle tanımlıyorlar. Küçümsedikleri için değil, en güçlü olduğumuz dönemlerde bile bizi Orta Doğu coğrafyasının Diğer parçalarından ayrı düşünmeyerek stratejiler yürütmüşler ve başarılı olmuşlar. Onların başarılarından alacağımız derslerden birisi de tam olarak bu. Kendimizi coğrafyamızdan ayrı düşünmemek, kaderimize isyan etmemek. Balkanlardan Orta Asya'ya, İstanbul'dan Somali'ye uzanan topraklarda her ne oluyorsa bizi ilgilendiriyor. Bu düşünce yapısından koptuğumuzda ne olur biliyor musunuz? Olan olmuş zaten ama bahsettiğimiz 7 anlaşmanın hepsinin bir diğer ortak noktası böl ve yönet mantığı, gönül coğrafyamızı da çizdikleri haritaya sıkıştırmamıza sebep olmuş ve oluyor. Bir yerlere Türkistan demekten çekiniyor. Arap kardeşimiz, Afrikalı dostumuz tabirlerini tedavülden kaldırıyoruz. Oysa ki Hatay'a, Urfa'ya, Van'a gitseniz insanların birçoğunun sınırın öbür tarafında akrabaları olduğunu bizzat onların ağzından dinleyebilirsiniz. Vasiyetim şudur ki silaha, pazarlık konusu olmayan onurunuza ve ölmeyen hayalinize sımsıkı sarılın. Düşman bizi direnişi bırakmaya, davamızı sonu gelmeyen bir müzakereye dönüştürmeye zorluyor. Ancak size diyorum ki haklarınız üzerinde pazarlık yapmayın. Direniş sadece taşıdığımız bir silah değil, her nefeste vatanımıza olan sevgimizdir, kuşatma ve saldırıya rağmen var olma irademizdir. Bu sözler Edirne Fatihi lakaplı Enver Paşa'ya, Çöl Kaplanı lakaplı Fahrettin Paşa'ya, Kanuni Sultan Süleyman'a ya da Fatih Sultan Mehmet'e ait değil. Bu sözler 21. yüzyılın cephede savaşarak şehit olan tek lideri konumundaki Yahya Sinvar'a ait. Yahya Sinvar'a değil de saydığım diğer isimlerden birine ait olsaydı şaşırmazdınız ama, değil mi? Benzer kültüre, geleneklere, aidiyetlere, inançlara ve aynı kaderlere doğuyor bu toprakların çocukları. İşte bu yüzden bu topraklar zalimin hasmı, mazlumun dayanağı olan kahramanların menbaı. Bölgeyi nasıl isimlendirdiklerine fazla takılmayın. Sonuçta İngiltere'yi merkez alırsanız Orta Doğu'dayız. Bu toprakların kahramanlarından, kültüründen, kaderinden ve hatta dertlerinden utanmayın. Umarım sözlerim size gerçek dışı gelmemiştir. Çünkü vatan somuttur. Ebubekir Yılmaz Türk. Propaganda bitti.